Selamünaleyküm arkadaşlar. ASP.NET Dinamik Site 19. videomuz. Bu video ile birlikte kullanıcı sayfası tasarımına geçeceğiz. Admin sayfası ile uğraştık. Şurada bir admin klasörü açtık arkadaşlar. Kategori, makale, duyuru sayfalarını güncelledik. Admin giriş panel sayfalarını yaptık. Bugünden itibaren kullanıcı sayfası tasarımına geçeceğiz. Bugün ilk yapacağımız işlem arkadaşlar, kullanıcı master sayfasında slider kısmını düzenlemek. Slider kısmı neresiydi arkadaşlar? Bakın şu kısım. Bu kısma bir tane slider ekleyeceğiz ve bu slider üzerinden veri tabanındaki resimleri çekip burada göstermeye çalışacağız. Slider olarak arkadaşlar ben Amazing Slider kullanacağım siteye. Başka slider türleri de var. Mesela WoW Slider var. Onun dışında Nivo Slider var. Çok kullanılan. Ben Amazing Slider'ı kullanacağım. Ben indirdim onu. Tekrardan size de göstereyim. Amazing Slider yazıyorsunuz Google'a. Arama motorunuza. Buradan gelen ilk sayfaya tıklıyoruz. Kendi sitesi var. Ücretsiz olarak bu slider'ı sunuyor arkadaşlar. Şu kısımda bakın slider'ın nasıl olduğunu da görüyorsunuz bu şekilde. Bunu tabi ayarlayabiliyorsunuz diğer özelliklerini. Bunlar arkadaşlar jQuery denilen dille hazırlanmış yapılardır slider'lar. Şuradan indiriyoruz arkadaşlar. Tıkladığınız zaman bir tane indirme dosyası var. Bilgisayarınızın türüne göre eğer Windows kullanıyorsanız, ki çoğu kişi Windows kullanıyor, şu versiyonu indiriyorsunuz. Mac kullanıyorsanız alttakini indiriyorsunuz. Buradan tıkladığınızda bilgisayarınıza bu dosya iniyor arkadaşlar. Ben indirdim. Bilgisayarıma kurdum bu dosyayı. Şöyle bir logosu var arkadaşlar. Buna tıklayıp programı açıyorsunuz. Kurulumu çok basit. Next, next şeklinde ilerleyip bilgisayarınıza kurma şansınız var. Şu an kurulumu anlatmayacağım. Kurduktan hemen sonra arkadaşlar programa tıklayıp açtım. Şuradaki adımları sıralayarak 5 adımda isterseniz slide oluşturabilirsiniz kendinize. Fotoğraf slide isterseniz de slider oluşturabilirsiniz. Bugün slider oluşturacağız. Birinci adımda tıkladım. Önce fotoğraf, video, artık ne seçecekseniz buradan seçiyorsunuz arkadaşlar. Şuranın boyutunu 600, burayı da 240 yapacağım. Bir resimlerime de yine bakayım. Şöyle şuradan.
Resimlerim neredeydi? Ben buna uygun resimler yapmıştım. Sitenin içine de atmış olabilirim. Temalara bakayım. Evet, şuraya atmışım. 4-5 tane bunun için resim hazırlamıştım arkadaşlar. 600'e 240 yapmışım. Dolayısıyla yani bu slider'ı da 600'e 240 yaparsak sorun çıkmaz. Evet. Fotoğraflarımızı hemen temalardan alalım. Temaların içerisinden 5 tane fotoğraf var. Bunları alıyorum. Tabi fotoğrafların isimlerini yazıya uygun olarak yazarsanız otomatik olarak alır. Ben yazmadım. Onları buradan düzenleyeceğim. Bakın birinci resim için ASP.NET Dinamik Site 1 diyeceğim. İkincisine 2 diyeceğim. Tabi siz bunu daha güzel yapabilirsiniz. Buna 3 diyeceğim. Şuna 4. Diğerine de şuradan 5 yazıp bu kısmı bitiriyorum arkadaşlar. Yani ilk kısım bitti. Okey dedim. Şu an burayı tasarladı. Şu ikinci kısımdan arkadaşlar tıklayıp buradan istediğiniz tarzı seçebilirsiniz. Bakın yani galeri tarzında olabilir. İstediğiniz tarzı seçebilirsiniz. Ben şunu seçiyorum. Okey diyorum. Bu kısmı da geçtik. Üçüncü kısmımız arkadaşlar Transitions kısmı. Burada da istediğiniz herhangi bir şey seçebilirsiniz. Ben şu 3D'yi seçeceğim. 3D biraz geç dönüyor da şu elastiği yani istediğinizi seçebilirsiniz tabii arkadaşlar. Tamamen tercih meselesi. Onu da yaptık. Daha sonra tabii yaptıktan hemen sonra nasıl geçtiğini görebilirsiniz. Bunu tekrar değiştireyim şunu. Şu kısmı değiştireyim. Eski halinde kalsın. Tekrar bir bakalım. Tamam, böyle iyi. Options'a geldim arkadaşlar. Burada da istediğiniz fill şeklinde seçebilirsiniz. Ben buraya karışmıyorum. Sabit olarak kalsın. Daha sonra arkadaşlar Publish kısmında, yayınlama kısmına geldiğimizde buraya dosyayı nereye kaydedeceğini seçiyorsunuz. Mesela atıyorum masa üstünü seçin. Daha sonra arkadaşlar slider kısmı kalsın. Resim kısmında arkadaşlar hatırlarsanız bizim sitemizde bir S resim klasörü yapmıştık. Slider için makale eklediğimizde buraya resim ekliyor. Zaten bu resmi direkt kullanacağım için bunu yazdım. Slider Engine kısmında ise slider'ın JS dosyalarının gerekli olan JS dosyalarını nereye kaydedeceğini soruyor. Ona da slider JS yazıyorum arkadaşlar. Daha sonra publish dediğinizde arkadaşlar sayfanız hazırlanmış olur. Gidip masa üstünde Publish ettiğimiz dosyaları arkadaşlar burada görebiliriz. Masa üstünde şu kapatalım. Bakın masa üstünde hazır bir şekilde direkt masa üstüne çıkarmış bir vaziyette görebilirsiniz. Daha önce ben bunu yine oluşturmuştum. Klasöre atmıştım. Ben onu kullanacağım. Şurada. Şuraya atmıştım zaten. Buradakini kullanacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar istediğiniz tarzda istediğiniz kadar resmi size slide yapabiliyor. Bunun bize avantajı ne olacak arkadaşlar? Bunun bize avantajı, biz bunu internette veri tabanından çekme şeklinde yapacağız. Yani otomatik resimleri veri tabanından almasını isteyeceğiz. Bunun için arkadaşlar öncelikle S resim klasörü bize lazım değil. Sadece şu klasör lazım. Yani şu slider.js, bunu sistemin içerisine atacağım. Bunu kopyalayacağım ve sistemin içerisine atacağım. Bir de şunun içerisindeki kodlar lazım bana. S resim klasörüm zaten var. Hemen başlayalım. Sitemizin içerisine bunu kopyalayalım. Şöyle. Bakın şunu paste yapıyorum. Evet. JS yani JavaScript dosyalarımız buraya geldi. Şimdi de kodlarımızı alalım. Hemen masa üstüne gidiyorum. Şu slider'a gidiyorum. Bakın bunun içerisindeki kodlardan da hepsi bize lazım değil. Sadece bakalım, sağa tıklıyorum. Birlikte aç. Not defteri diyorum arkadaşlar. Bakın burada bize, bakın zaten şurada yazıyor. Buradaki kodları head'ın içerisine yapıştırın diyor. Aynı şekilde buradan kopyalıyorum. Kullanıcı master'ın içerisinde arkadaşlar. Head'a geliyorum. Şuraya arkadaşlar ya da şuraya yapıştıralım. Linkin hemen altına. Bakın buraya getirdik. Bunu direkt olarak yapıştırdık. Şurada bir hata var mı? Evet. Şu kapatılmadığını belirtiyor. Oraya bir tane şey yerleştirdik. Tamam. Diğer koda bakalım. Bakın şuraya da diyor ki bunları da slider'ı nerede yapacaksanız oraya götürün. Kopyalayın, yapıştırın diyor. Burayı direkt alıyorum. Şöyle body'nin içerisindeki şu div ile başlayan, bakın şu insert dediği yerden end dediği yere kadar olan kısmı kopyalıyorum. Bunu da slider'ın olduğu yere, hatırlarsanız biz bir slider div'i yapmıştık ilk sayfa tasarlarken, oraya yapıştırdım. Burada arkadaşlar bazı şeyleri değiştireceğim. Bazı şeyleri de sileceğim, ihtiyacım olmayanları. Ondan sonra da sitemizi yapmaya Devam edeceğiz. Bakın arkadaşlar, şuradaki şunların hepsi bize lazım değil. Yani burada bakın bütün resimleri almış. Halbuki bizim için önemli olan sadece bir tanesi. Neden? Çünkü biz bunları ardı ardına şu li ile belirtilen satırı veri tabanından tekrar tekrar çektireceğiz. Biz bir sefer veri tabanından bunu çektireceğiz. Nasıl olacak? Hemen şu şekilde şuraya bir tane data list ekliyorum. Arkadaşlar. Hatırlarsanız biz data liste çekiyorduk verileri. Data liste alıyorum. Şuraya bırakıyorum. Data listin hemen içerisine geliyorum. Bunu kod alanında yapacağım. Item template. Bu item template'i biz design alanında yapıyorduk. Şu li'yi alıp arkadaşlar item template'in içerisine attım. Daha sonra şuraya eval'lerle kodumuzu çekeceğiz arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Eval'de nasıldı? Öncelikle küçük yüzde işareti atıyorduk. Sonra şu işareti atıyoruz. Eval diyoruz ve veri tabanından resmin yolunu alacağız. Bizim veri tabanımıza hemen gidelim. Bizim makale veri tabanımıza resmin yoluna biz ne demişiz? Resim demişiz. Dolayısıyla buraya da ne diyeceğim? Resim. Makale veri tabanından resmi aldık. Peki fotoğrafın altında resmin neyi gözüksün? Fotoğrafın altında resmin neyi gözükür arkadaşlar? Bence başlığının görünmesi uygundur. Evet, şuraya da şu ifadenin aynısını alacağım arkadaşlar. Şu tırnak içerisindeki yüzde ifadesinin kopyalıyorum. Aynı şekilde buraya buraya yapıştırıyorum. Buraya da resim yerine arkadaşlar ne yazıyorum? Başlık yazıyorum. Aynı şekilde şuraya da aslında bunu yazabiliriz yine başlık. Çünkü bunlardan biri resim üzerine geldiğimizde çıkan yazı. Diğeri de resmin direkt üzerinde çıkan yazıdır. O yüzden ikisine de başlığı şey yaptım. Yazdırdım arkadaşlar. Evet. Hatta bunlardan birine resmin numarasını da verebiliriz aslında. Çok da mühim değil. Birinin olması, yani title'ın olması yeterli aslında. Neyse. Burayı şimdi her seferinde resmi bu şekilde buraya atması gerekiyor. Biz hemen bunu bir de kod kısmına çekmemiz lazım. Bunu bir kaydedelim. Şimdi hemen kod kısmına gidip veri tabanıma bağlantıyı sağlayacağım. Şimdi buraya hemen dosyalarımızı şöyle atalım. Data da SQL Client. Şuraya da bağlantı kodumuzu attık. Hemen buradan arkadaşlar buraya verilerimizi çekmemiz lazım. Nasıl çekiyorduk? SQL command getir diyorduk. Eşittir new. Şöyle biraz büyütelim burayı. New SQL command Tırnak tırnak bağlan bağlan diyorduk. Evet. Tırnağın içerisine de select yıldız from makale. Makale tablosunu getireceğiz. Makale tablosunu SQL Data Reader oku eşittir getir nokta execute reader. Evet. Daha sonra bunu arkadaşlar datalist 1 nokta data source eşittir oku datalist 1 nokta databind deyip verileri buraya yükleyeceğiz. Evet. Şimdi bundan önce şu admin sayfasına gidip bazı değişiklikler yapmak istiyorum ben. Mesela makale sayfasına bir çalıştıralım. Veri tabanımıza şu an tasarladığım resimleri ekleyelim. Diğer makaleleri silelim. Böylelikle slider daha düzgün ve mantıklı bir şekilde çalışacaktır. Evet, çalıştırdık. Buradan düzenleme silme yapacağım. Önce bir veri tabanına bakayım. <clears throat> Veri tabanında kategoriler şu an karşımda. Kategorileri de aslında düzenlesek iyi olacak. Kategori de ekleyelim. Ama şurada bir hata var sanki. Bunlar gelirken bize sorun çıkaracak arkadaşlar. Bakın şurada dikkat ederseniz iki nokta var. Slider'da veya diğer görüntüleme ekranında bu noktalar bize sorun çıkaracak. Bu kayıtların tamamını silip güncellememiz lazım. Bir de eklelerde bir sorun var. Makaleye de bir bakayım. Eğer onu da o şekilde eklemişsek bunları düzeltmemiz lazım. Yeni fark ettim bunu. Bak şurada iki nokta var. Resme kaydederken iki nokta bırakmamız gerekiyor ama diğer tarafta bırakmamamız lazım. Hemen şuraya dönüp bunu düzelteyim arkadaşlar. Tabii ki hatalar oluyor. Daha önce de söylemiştim. Bakın şu ekle makalenin de kategorinin de duyurularında hepsinin eklelerini düzeltmemiz lazım. Ekleye çift tıklıyorum. Bakın şurada resmi klasöre kaydederken iki nokta bırakıyoruz. Çünkü bu sitenin hatırlarsanız bu S resim klasörü sitenin kök klasöründe, yani admin klasörün içerisinde değil. O yüzden buraya iki nokta bırakmamız lazım. Ama veri tabanına kaydederken bu iki noktayı silmemiz lazımdı. Sanırım burada silmemişiz. Bunu düzeltelim. Yoksa slide'da gözükmeyecek. Bakın şuradan bahsediyorum. Tekrar göstereyim. Şurada arkadaşlar şöyle iki nokta vardı. Bunu siliyorum.
Şöyle sadece S resim kalması lazım. Bunu kaydediyorum. Aynı şekilde kategorilere geliyorum. Kategorilerde de aynı ekle var. Yine o ekleye geliyorum. Eklelerdeki şu iki nokta olayını şuradan siliyorum slash'la beraber. Bu da tamam. Bir de duyurulara gelelim. Duyurulardaki eklede de aynı işlemi yapacağım. Şöyle resim kısmı nerede? Şurada. Evet, bunu da kaydettim. Şimdi kategoriler tablosundan başlayarak tek tek silip tekrar kategori için tekrar kayıt oluşturacağım. Fakat bundan önce hemen kategori için arkadaşlar birkaç tane resim oluşturuyorum. Aynen slider'da oluşturduğumuz gibi birkaç tane kategori için şöyle 50'ye 50 boyutlarında ikon tarzında resimler yapacağım arkadaşlar. Şöyle biraz büyüteyim. Hemen şuraya şöyle bir tane şekil çiziyorum. Buna bir renk, tamam, renk çok şey değil. Geçişli rengi gerek yok. Bundan önceki renk iyiydi. Şöyle 0 0 yapalım. Şurayı da 50'ye 50 yapalım. Çok uzatmaya gerek yok. Hemen buraya bir yazı yazacağım arkadaşlar. Şu arka plan iyidir. Tamam, kalsın. Şuraya hemen SQL yazacağım. Kategori adlarını çekmek için arkadaşlar SQL yazıyorum. SQL. Yani bunu biraz küçültelim. 30 olsun. Biraz daha küçültelim. 25 20. Evet, tamam. 20 yeterli. Şöyle şuradan tutalım şöyle. Tamam. Aşağıya biraz. Heh, tamam. Tam ortaya aldık. Bunu aslında şöyle, acaba rengini şöyle kırmızı yapsak nasıl durur? Tamam. Böyle yeterli. SQL için bu kadar yeterli. Hemen bunu kaydediyorum arkadaşlar. Nereye? Bizim temaların içerisine SQL diyelim. Hemen hemen aynı şekilde sadece renklerini değiştireceğim. Şunun arka şu yazıyı beyaz yapalım önce. Önce bunu beyaz yapalım. Yazıyı değiştirelim. SQL yerine ASP.NET yapalım. Şöyle yazıyı biraz daha küçültebiliriz. 10 yapabiliriz mesela.
Evet. Daha sonra arka planını bunun arka plan rengini şöyle yapalım. Evet. Bunu da save as deyip aynı şekilde ASP.NET olarak kaydediyorum. Son bir tane daha yapalım. Şu rengi, arka plan rengini şöyle bir şey yapalım. Şuradaki yazıyı PHP yapalım. Evet. Şu rengi de yine değiştirelim. Olabilir, evet. Böyle kalsın. Bu da PHP olsun. Şu PHP yazısını biraz büyütelim. 20 yapsak yeterli. Evet. Şunu da ortalayalım hemen. Evet. Bunları da tamam. Bunu da yine arkadaşlar kategoriler için hazırlıyoruz. Bu resimleri söylemiştim. PHP diyelim. Maksat biraz düzgün olsun. Evet. Sitemize geliyorum. Hemen kategoriler sayfasını çalıştırıyorum. Zamandan çalmamak adına videoyu durduruyorum. Evet, hemen yeni kategorilerimizi ekleyelim arkadaşlar. Kategori adı ASP.NET diyelim. Sırası 1 diyelim. Hemen resmimize göz atalım. Şuradan seçelim ASP.NET resmimizi ve ekle diyelim. Evet. İkinci resmimiz arkadaşlar PHP diyeceğiz. PHP için 2 numara sıra diyelim. Göz atalım. Ve orada hazırladığımız resmi ekle diyelim. Bu da tamam. Son olarak ne demiştik? SQL demiştik. SQL için de 3 numara diyelim. Ve SQL'in resmini seçelim. Neredeydi? Şurada. Bunu da ekliyorum. Evet. Kategori sayfamız tamam. Burayı ekleme panelini kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Kategoriler tamam. Makalelere geçelim. Makale de ekleyelim yine. Bakın kategorilerimiz geldi. ASP.NET başlığı altında. Dinamik site tasarımı başlığımız olsun. Özet kısmına geçelim. İçeriği de geçelim. Hemen şöyle bir tane resimlerimizi ekleyelim. Slider'ı deneyeceğiz sonuçta. Hemen ekle diyelim. Daha sonra Yine ASP.NET olsun. Dinamik site tasarımı 2 olsun. Bu sefer ikinci resmi ekleyelim. Pardon, yanlış ekledim. Temalarda 2'yi seçtim. Ekle dedim. Ve dinamik site tasarımı 3 diyelim. Ve üçüncü resmi ekleyelim. Ekle diyelim. Dinamik site 4 diyelim. Dördüncü resmimizi ekleyelim. Evet, son resmimiz dinamik site 5 diyorum. Şuradan 5. resmi seçiyorum. Ekle diyorum. Evet. Makalelerimiz tamam arkadaşlar. Şimdi şöyle düzenle panelinde bakalım. Daha önceki makaleler varmış. Onları silelim. Şöyle denemek için eklemişiz. Onları silelim, eski olanları. Evet. Şunu da silelim. Evet. Tam dinamik site tasarımı 2-3 şeklinde demişiz. Tamam, burası da tamam. Şimdi ana sayfaya gidelim. Bakalım sitemizde nasıl duracak. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar slider'ımız veri tabanından düzgün bir şekilde geldi. Dinamik slider yapımı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.